Mobilyalarını sıra dışı bir tarzda tercih eden gelinimiz duvar saatinde ne yazık ki klişe bir seçim yapmış. Koltuklarınızın rengini de modelini de çok farklı bulduk. Bu salona ancak böyle bir yemek masası olurdu. Konsolunuzu ve üstündeki aksesuarları da beğendik. Televizyon üniteniz ve halılarınızın uyumlu olduğunu söyleyebiliriz ama ne yazık ki aynı şeyi avizeniz için söyleyemeyeceğiz der, sözü hanımlara bırakırım.
Esra'cığım bu saati çok mu aradın? Çok güzel bir salonun var şimdi. Gerçekten güzel, zevkli, renkli. Tabii detaylara inince de şeyleri bulacağız yani.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim öncelikle.
Ama saatin yani artık her programda, her evde görmekten tabii ki
Evet.
Neden, niçin diyorlar.
sıkıldık.
Şimdi arkadaşlar gerçekten eğriye eğri, doğruya doğru.
Bıktık bunu aldık.
Bence kesinlikle öyle olunmalı. Evet haklısınız.
Evet hayatım.
Ben de bu sıralar kimin evine gitsem bu saati görüyorum. Şu şekilde ben evimin her yerine çıta yaptırmak istedim.
Evet.
Eşim de herkes çok çıta yaptırıyor diye.
Ama iyi ki de yaptırmamışsın.
Evet.
Ondan da çok sıkıldık.
Eşim de yaptırmayalım. Bir tane olsun onu duvar saati asarız dedi. Peki dedim.
Hı.
Bir duvar saati beğendim internet üzerinden.
Evet.
Daha sonrasında duvar saatini 300 TL olarak görmüşüm.
Ne kadarmış?
Aslında duvar saati 3000 TL. <laughs> Bunu daha sonrasında fark ediyorum ben.
Evet.
Sonrasında kızlar o şekilde olunca biz de buraya en uygun artık bütçemize de yani düşünmek zorunda oluyoruz.
Ha.
Çünkü biz borçsuz evlenmek istedik gerçekten.
Tabii.
Allah razı olsun kayınvalidemler de annemler de yani çok yardımcı oldu. Ellerinden her geleni yaptılar. Biz de hani gerçekten birazcık daha böyle uygun bütçeli olsun dedik. O sırada da zaten çıta olmuştu. İçine sığabilecek ve olabilecek bu vardı.
Evet. Bu var. Ne kadar bu saatler?
Bu saati 75 TL'ye almıştım ben.
Evet.
Ya çok uygun.
Evet, 75 TL'ye
Ama koltuklarınla
Fiyatı uygun.
almıştım.
uyumlu, ayaklarınla çok renkli, tonu da çok
Ama piyasa fiyatı bu zaten.
Evet.
Yani
uymuş.
Fiyatı uygun.
piyasa fiyatı bu.
Bu.
Evet biliyorum.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Gerçekten ben aldığımda bu kadar yoktu.
Tabii
Ne zaman aldın?
Evet yoktu.
Evet, bu kadar yoktu. Ben 2020'nin sonuna doğru aldım böyle yani.
Evet, evet. Bizim programdan sonra patladı, fena oldu.
Bu kadar aktif değildi. <laughs> Evet zaten şimdi televizyonlarda, internetlerde, her yerde zaten çok sık rastlanıyor.
Evet. Artık şimdi sökmeye başladılar yalnız tek tek.
Şimdi yani eğer günün birine değiştirirsem tabii ki inşallah Allah nasip ederse çok çok daha değişiklerini almayı ben de düşünüyorum yani.
İnşallah.
Evet, herkeste olan bir saat bence de değiştirmelisin duvarını.
İnşallah.
Ama bir
Evine.
Sizde yok yani bundan.
şey söyleyeceğim.
Ben de yok aslanım.
Herkeste olan bir saat olması sürekli kötü yorumlanıyor ya mesela her gidildiğinde.
Evet. Tamam.
Belki bu şey yönden de bakımda trend takip ediliyor olabilir yani.
Peki tesadüf olarak Merve veya Seda ile aynı elbiseyi giymiş olsaydın böyle aynı aynı oturur muydunuz? Hadi bakalım.
Yani şöyle elbise sürekli değiştirilip alınabilecek bir şey olduğu için çünkü sonuçta bir tane elbisemiz yok. Dolabımızda bir sürü elbise var.
Hı.
Ama saatte de evdeki bir eşya, sabit bir eşya farklı bir şey bence.
Niye? Bunlar da değiştirilebilir.
Ya değiştirilebilir ama koyduğunda sürekli kalabiliyor.
Sabit değil.
Elbiseni günlük değiştiriyorsun. O yüzden değiştirebilirsin.
Yani değiştirirdin yani.
Yedeği var. Yani değil mi?
Yani Ayşe değiştirirdin.
Aynı olmak istemezdim.
Elbisemi değiştiririm.
Sen değiştirir miydin?
Aslanım. Tabii ki de değiştirirdim aslanım.
Değiştirirdim elbisemi ama yani ama saat.
Ya. Ha, saat. Sen de mi göreceğiz yoksa biz bu saatten?
Biraz öyle anladık aslanım.
Aynen. Biraz öyle duruyor yorumlar.
Galiba göreceğiz.
Biraz böyle yolunu yapıyor gibi.
Evet
Alttan
Aynen.
yaptım.
alttan bize böyle
Yapıyor değil mi yol?
Ama şöyle bir şey.
kabullendirmeye çalışıyor.
Biliyorum sonuçta ben sizin hani buna bu şekilde yorum yapacağınızı biliyordum ve ben bilerek çıkartmadım o saat. Bilerek yenisini almadım.
Yani şu konuda
Ha, var yani.
Güveniyorum çünkü yani yakışıyor.
Yakışıyor.
İtiraf geldi. Kesinleştirdik aslanım.
Saatten ziyade koltukları yorumlayalım biraz da.
Bakalım bu saat bu haftada efendim Esra'ya mı yakışıyor yoksa Ayşe'nin evine mi yakışıyor?
Aynen.
Bunu birlikte değerlendireceğiz
Siz benim evime gelin aslanım. Benim evimde öyle bir saat yok.
diyor.
Sana da gelecek, sana da sıra gelecek.
Evet. Öyle bir saat yok.
Ben de var ama benimkisi farklı kızlar. Bak benimkisi çok güzel diyormuşum.
Evet.
<laughs>
Peki başka yorumlarımız?
Ben koltuklarını beğendim.
Koltuklar, kanepeler, perdeler.
Benim var bir yorumum.
Rengi özellikle gri olmayışını çok beğendim. Çünkü artık o kadar çok gri görüyoruz ki ekranlarda.
Evet. Hı hı.
O yüzden bu rengi çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Ne kadar aldın koltukların fiyatını?
Ben komple set olarak söyleyeyim. Benim TV ünitem, konsolum, yemek masam, iki berjerim ve iki üçlü koltuğum toplam bana 21.000 TL'ye mal oldu.
Yani bu salon toplam komple 21.000 TL.
21.000 TL'ye mal oldu, evet.
Ama tülün birazcık daha koltuklarına, yani düz, tamam düz oluşu güzel ama kumaş kalitesi biraz daha farklı olabilirdi. Yani tek detaylara girdiğin zaman
Öyle mi? Siz ne düşünüyorsunuz peki kızlar? Bir de diğer kızlara da soralım.
Ben halıyı beğenemedim. Çünkü mobilyaların evet çok güzel.
Evet.
Dümdüz hiçbir hareket yok mobilyalarında. Bari halına bir renk katsan ya da perdelerine. Tamam ve perdelerin fonları çok rengi ton olarak uymuyor. Hani bir renk olsun yani tamam düz renk çok güzel. Ama böyle hareketli renkler olsun, desenler olsun isterdim açıkçası.
Şimdi şu şekilde ben bilerek fonları böyle bir tık daha farklı bir renk yapmak istedim. Çünkü boğulsun ya da böyle
Evet.
aynen.
çok takım gibi gitsin
Aynen.
Yok aynı renk
İstemedim.
istemiyorum.
demiyorum. Bir desen aradım yani. Bir ekstra desen
Desen.
Desen şu şekilde
aradım. Ya
Mesela halıda desen
Evet.
mesela şöyle
olabilirdi.
şu
desenler gibi.
Çok düz hepsi.
saat gibi bu sıralar herkesin evinde böyle çizgili perdelerden de çok sık görüyoruz.
Evet.
Gri mobilyaların yanına. Evet, o tarz bir şey vardı. Ama diyorum ya bakın ben de herkeste olan şeyi sevmiyorum.
Ha.
Bunu mecburiyetten aldım. O da farklı olsun diye düz kullanmak istedim. Genelde zaten gerçekten hani gold aslında gösterişli diyorlar ama yani böyle çok eşyadan ve çok böyle kalabalıktan aynen rahatsız oluyorum ben de.
Hı, boğmak istemedim.
Yani çok benim tercihim değil, öyle söyleyeyim.
Evet. Seda?
Mesela parkelerin açık renk, halın da açık renk. Böyle halın kaybolmuş gibi kalmış. Ben halında biraz desen isterdim. Örneğin şu koltuğun renginden Aslı Hanım.
Olabilir.
Halı yok gibi duruyor. Onun dışında yine perdelerde, fonlarda ikisinden birinde yine bir desen isterdim.
Hı hı. Televizyon ünitesi nasıl mesela?
Televizyon ünitesini beğendim. Güzel. Salon takımı zaten takımın hepsi.
Öyle mi?
Çok uyumlu.
Masası, yemek masası vesaire.
Hepsi birbirine.
Masası da çok şık. Evet beğendim.
Merveciğim sen ne diyorsun?
Gold seviyorum zaten ben de.
Ben de halıda aslında bence desen çok hoş olacağını düşünmüyorum. Düz daha iyi burada bu salona uygun olarak ama halının renginde sanki beni bir rahatsız eden bir şey var.
Hı hı.
Böyle çok mu beyaz sırıtmış gibi geliyor? Sanki bir rahatsız eden bir renk var.
Yani şimdi
Onu anlayamadım gerçi ben de ama.
Halı sanki buradan başka renk, oradan başka renk mi?
Evet.
Biraz
şu
Yanar
janjanlı bir halı mı?
şekilde aslında
dönerli.
Evet yanar dönerli
Esra.
öyle değil de mağazalarda gerçekten ışıklardan mıdır çok farklı görünüyor.
gibi.
Yanıltıcı oluyor. Ha?
Evet çok fazla ışık olduğu için mağazalarda.
Yani çok böyle farklı görünüyor. Ben de eve geldiğimde tek bu halım için değil birkaç eşyamda da böyle aynı şekilde şeyler fark ettim. Ama alınmıştı yani ben severek aldım. Desen ben çok aramadım halıda.
Desen konusunda dediğim gibi bence desensiz olması çok güzel olmuş. Halının da kalınlığı, bazı halılar aşırı kalın ve çok rahatsız edici kaba
Şöyle bakalım Aslı Hanım
Bazıları da çok ince
duruyor.
kalınlığına.
oluyor çamaşır makineye atılan.
Bazıları da çok ince oluyor. Bence tam ideal bence kalınlığı da.
Evet. Evet yani beğenerek aldım.
Fiyatı?
Bu halının fiyatı 500 TL.
5 TL. Güzel ama bu büyüklükte,
Evet.
Uygun bir halı.
bu kalitede
Evet.
Tabii tabii.
bir halı bana da uygun geldi.
Evet. Evet. Fiyatı uygun aslanım.
Peki yemek bölümündeki bakın koltukvari sandalyeleri nasıl buldunuz? Rahat görünüyor sanki, değil mi?
Rahat görünüyor aslanım.
İnanılmaz rahat gerçekten
Evet.
Evet.
sandalyelerim.
Evet.
Altı mesela böyle gold detaylar var.
Goldlu detaylı.
Evet.
Evet.
Koltuklarla çok güzel uymuş o
Güzel
Koltuklarla uyumlu,
gold
olmuş, evet.
aynı kumaştan sanırım.
detaylar.
Evet.
Değil mi?
Evet, aynı kumaş.
Aynı kumaştan.
Ya aslında orada teşhirde desenleri farklıydı bunların, kılıfların.
Takım alınmış zaten. Set olarak alınmış.
Ben hani böyle çok fazla böyle boğmak, her taraf ayrı ayrı olsun istemedim. Bir de gerçekten bu sıralar yani böyle yeni gelinlerde çok fazla gri görüyorum. Ben çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ama çok olduğu için olsun istemedim. Biraz daha böyle farklı renkler olsun.
Bak bak dış ses ne yaptı?
Aslı Hanım, şöyle endamlı bir gelinimiz gelse de sandalyeler rahat mı bir denese diyorum.
Ben gidiyorum aslanım.
Hadi o zaman Seda.
Tam beni tarif ettiler.
Hadi al ki şöyle.
Ben gidiyorum.
Al bir bak bak maşallah.
Şöyle endamımla şöyle.
Şıklıkta maşallah. Ha. <laughs> Gel canım.
Şöyle geleyim sizin yanınıza Aslı Hanımcığım.
Bak bakalım rahat mıymış?
Bakalım bakalım.
Yaslanalım bakalım. <laughs>
Güzel Aslı Hanım ama şöyle tamam. Rahat ettim. Kollarımı koymaya yerim de var.
Oh mis.
Rahat ettim. Tamam.
Güzel mi?
Beğendim.
Sandalyeleri beğendin mi?
Süngerini de beğendim. Beğendim.
Rengi?
Koltuklarla uyumlu. Rengini de beğendim.
Rengi de güzel.
Çok güzel.
Bak buradaki üçlü kanepesiyle takım yapmış.
Evet.
Evet.
Evet,
İyi
Aynı renk.
çok
günlerde kullansın
Bence de güzel.
gayet
inşallah.
Yani
Teşekkür ederim.
güzeldir.
Çok sağ olun.
toplam işte bu sandalyeler, masası, efendim ünitesi.
Evet.
Orta sehpa yok galiba.
Aynen. Ben de orta sehpanın yokluğunu fark ettim.
Aynen, orta sehpa nerede? Evet. Üçlü zigon kullanıyorum gold zaten gördünüz. Yani orta sehpa çok fazla tercih etmiyorum. Yani önümü kapatıyor. Yani şurada bir oturan kişi ya
Allah Allah.
Ama salonunda
zaten çok çok geniş ve ferah.
Salonun büyük aslında, tercih edebilirdim böyle büyük bir salon.
olsa güzel olurdu, kaldırırdı, güzel yakışırdı.
Daha şıklık katardı.
Düşünmedim, öyle söyleyeyim. Çok böyle aramadım yokluğunu.
Ben sandalyeyi geri vereyim Aslanımcığım.
<laughs>
Yorumlarımıza öyle devam edelim.
Edelim hayatım.
Yalnız ben Seda Hanım kalkınca çiçeği fark ettim.
Edelim. Ha.
Bu çiçek yani nacizane fikrim çok ev dekorasyonunda evin içinde sevmiyorum. Yani çünkü şöyle baktığımızda çok bir sürü çocuğum var.
Temizlik püskülüne benziyor gibi.
Bu toz çekiyor mu bu?
Yani ondan da ziyade çok döküyor toz.
Şu şekilde.
Ama ona benim bildiğim saç spreyi sıktığınızda sabitleniyor,
İç mekan için hoş değil.
Aa.
dökülmüyor.
Ama sıkmamış galiba, dökülüyor.
Benim evimde de var, ben de
Sen
Güzel bir fikir senin
kullanıyorum.
sıktın mı saç spreyi?
için.
Şimdi şu şekilde, hayır ben sıkmadım, ilk kez duyuyorum ama deneyeceğim mutlaka.
Bugün öğrenmiş oldum da.
Bence sıkalım saç spreyi.
Benim evimde de var çünkü.
İsteyelim dış sesten getirsin.
Olur.
Rica ederim.
Bak çok iyi fikir. Bunu bana annem söylemişti geçenlerde.
Ben ilk aldığımda o şekilde yaptım. Benim evimde de var, ben de öyle kullanıyorum.
Dökülmüyor mu?
Yok, dökülmüyor.
Ya ben öyle dökülmediğini biliyorum ama zaten arkadaş kullandı madem sizin de
Sanki buna bakınca şey oluyorum ben.
Ben
Sen uçuşuyormuş gibi
baksaydı gibisinden.
Huylanıyor musunuz?
geliyor değil mi? Evet.
Böyle ay tıkanacağım, toz içinde toz yığını
Nefes darlığı.
Evet.
Evet.
gibi mi geliyor?
Evet, biraz öyle gözüküyor.
aslında böyle çok hareket edilmediği sürece yani dökülmüyor.
Çok güzel bir dekor ama
Şu şekilde söyleyeyim. O altındaki vazo gerçekten kayınvalidemin hediyesi.
Ha.
İzmir'den aldı. Ben çok İzmir'den ben nişanlıyken aldı.
Ne zaman aldı? Ha.
Evet. <laughs> Ben onu salonuma gerçekten koymak istedim ve o vazoya en yakışacak şeyler pampaslardı gerçekten.
Diyorsun.
Çocuk diyorsun, Ben zaten çocukla sürekli salonda oturmuyorum. Yani burayı misafirlere
Hem zaten daha çok.
Ama misafir de geliyor, çocuklu misafir de oluyor.
açıyorum.
Hani
Yani çocuklu misafir de
Doğru.
genel olarak düşünmek gerekir istiyor.
oluyor zaten ama tabii ki öyle dediğim gibi yani biri sallamadığı sürece onun tüyleri dökülmüyor yani. O şekilde diyorum, kesinlikle dökülmüyor.
Dökülmüyor. Sprey de geldi.
Hadi bakalım.
Hemen alalım.
Alsana Esra.
Buyurun canım.
Fadime abla bana bırakmadı bile.
Ev sahibi.
Bugün ev sahibimiz biraz
Ama ev sahibimiz sanırım çok yorulmuş.
Canım onu kapının girişinde de gördük zaten, anladık baştan, evet.
tembel ya. Değil mi? Değil mi?
Kızlar bir saniye
Aa, ne
Ama çok
kabul
oluyor böyle?
yorulmuş, küçük bebeği var.
etmiyorum. Ben çiçeği yorumlarken siz hemen spreyi görüp aldınız.
Kıyamam oturdu.
Görmedim ayol, görsem size bırakır mıyım ben?
Ama senin görüp hemen kalkman lazımdı.
Gel gel gel.
Sizin gününüzde sizi de göreceğiz. O ayakkabıların rengine dönüştüreceğim
Göreceğiz canım.
Oo.
yüzünüzü.
Allah Allah. İstiyorsan sana vereyim, sen şimdi dönüş canım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Benim ihtiyacım yok ki.
Oldu ihtiyacım, bitti, bitti.
Yok ki. Yok.
Ama.
Yok. Bitti. Alayım ben onu.
Kıskandın galiba ayakkabılarımı.
Bir de sıkalım.
Seda yardım et.
İşte bile.
Benim yüzümün moraracağını söylediniz kızlar. Gerçekten komiksiniz. Siz benim evime gelince ben size renklerin tüm tonunu göstereceğim. Yok, sizin için yardım ediyorum
Vazoyu kaldıralım ablacığım.
Bakalım kaldırırken dökülecek mi?
aslanım da.
Pek dökülüyor bak.
Hoppa. Aa, dökülüyor.
Vazo gerçekten çok güzelmiş.
Öf.
Saçların hep pampas oldu.
<laughs>
Vazom gerçekten söylemek
Salona hiç uygun değil ama
Ay.
istiyorum.
Ay kayınvalide seviyor.
kayınvalidesinin hediyesiymiş şimdi.
Evet.
O yüzden bir şey demeyeceğim aslanım.
Gerçekten. Yok, kayınvalidem almasaydı bile eğer ben bu tarz bir vazo salonda tercih ederim. Bence çok şık duruyor ve goldlarının da ben uyduğunu düşünüyorum.
Evet.
Zevkler ve renkler tabii ki tartışılmaz. O apayrı bir konu.
Ama kayınvalidemizi seviyoruz.
Evet ama
O
Evet.
o ayrı
ayrı.
Kayınvalideler sevilir.
için. Ve gerçekten her gördüğü zaman da çok mutlu oluyor kendisi.
Oluyor mu? Hele şimdi görünce bayılacak.
Bence de gayet uyumlu, güzel güzel.
Bazen gerçekten bir güler yüz bile yetiyor yani.
Bence tam kullanılacak yani salonda.
Tek gelinsin galiba ailede.
İki. Bir tane eltim var, ikinci gelinim ben.
İkinci. Ha.
Evet.
Küçük gelin.
Bir sor istersen Merve. Merve direkt böyle üstte mi nasıl?
Direkt üstüne evet ama çok yakından
Alttan mı?
Uzaktan galiba.
sıkmamanız gerekiyor.
Uzaktan mı sıkmak?
Çok yakın değil, çok da uzak değil canım. Biraz yakınlaşabilirsin evet.
İyi mi böyle?
Kayınvaliden hangi seni mi daha çok seviyor, eltini mi daha çok
Evet o şekilde.
Gezdir.
seviyor?
Her yerini iyice sıkman gerekiyor.
Diyelim ki bu bir saç.
Evet, onun gibi.
Evet.
O çünkü kuruduğunda daha sabit tutuyor onları.
Şöyle.
Hanımlar fark ettiniz mi? Merve Hanım saç bakımıyla ilgili her şeyi biliyor.
Gerçekten de ses biliyor.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten duruyor yalnız.
Merve gel. Ya Merve sen de bir sıksana. Sen bilirsin bu işleri.
Sıkayım.
Şöyle. Gel ablacığım. Alttan mı acaba?
Şöyle.
Vallahi oldu. Şöyle çevire çevire.
Bir de bu ama bunları biraz sanırım çok olgunlaşınca toplanmış, çok dağılmaya başlamış. Biraz daha erken toplanması gerekiyor diye biliyorum.
Pampas hakkında
Daha sabit.
Ben bunları satın aldım.
bilinmeyen tüm bilgiler Merve'de.
Ben doğal şeyleri, doğadan bulduğum her şeyi bu şekilde değerlendirdiğim için seviyorum.
Siz herhalde kendiniz toplayarak bir araya getirdiniz.
Evet, kendim topladım. Hazır mı?
Ben satın aldım direkt.
Ha.
Evet, ben direkt satın aldım.
Bir de boyayarak falan satıyorlar ama bence doğal hali daha
Boyalarını
Doğal güzel.
güzel.
gördüm ama evet çok beğenmedim. Doğal hali daha güzel.
Bu şekilde.
Haftanın organik gelini.
Aynen.
Merve.
Teşekkürler Merve.
Aynen. Gerçekten.
Bravo,
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
teşekkürler verdiğin bilgi için.
Daha ilk günden ismim organik gelin oldu ama evime geldiğinde hepsi bütün organikliği görecekler.
Aynı zamanda dökülmemiş olacak. Benim için de çok iyi
Evet, iyi oldu.
Bana bak.
oldu yani bir hareket
Daha donmadı ama.
Esra onu bunu bırak.
esnasında.
Büyük iş yaptı kız ya.
Aynen.
Şunun var ya tüyleri
Teşekkür ederim Merveciğim.
Rica ederim.
bak.
Aynen.
Gel kameraman. Çek şu tüyleri al. Burada ben hapşırmamak için kendimi zor tutuyordum.
Bize de yapışıyor burada Aslı Hanım.
Tüyler şurada. Artık tüye pampasını da almasına son.
Güzel oldu.
Evet. Hadi yerine koyalım gel.
Hadi koyalım Aslı.
Hoppa. Teşekkür et yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Merve.
Çok sağ ol.
Hadi o zaman buradan mutfağa geçelim.
Hadi
Hadi geçelim.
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 Geçelim.